Sen botsun çünkü.
Ya ben botum, tamam.
Bana bir mermi sıkamadın.
Mermi sıkamadım. Tamam, ben oda kurayım, vs yapalım mı? Gelir misin VS'ye?
Tamam gel gel.
Tamam. Tamam, ben odayı kuruyorum, bir gel vs.
La sıkmadı bot oğlu bot.
Ya bot.
Allah'ın botu.
Babama da bot dediler. Babam PUBG oynamıyor ki. Ya. Önceden yediğin hurmalar sonradan böyle hırmalar. Ya arkadaki bir tane de veledi var ya <laughs> yanında, o da bot Rohan diye bağırıyor.
Hile açmışsın sen, hile.
Geç geç geç, tamam hileyim geç.
Sen hile açmışsın.
Tamam hileyim hileyim geç. Hadi geç.
Killing spree for the blue team!
Aynen hileyim geç.
Hilesin oğlum sen. Bak kafa hilesi.
Kafa hilesi. Kafa hilesi açmış ya.
Ses var mı?
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ya Narkoz, niye ikide bir sen TDM'de salak salak hareketler yapıyorsun?
Oğlum bro. Ben yapmıyorum, sen yapıyorsun. Senin videolarını izliyorum, bot gibi oynuyorsun aynen.
Ya oğlum ya.
Sen botsun bot.
Tamam ben botum. Ben botum. Niye ikide bir tava çekmeye çalışıyorsun, şey yapmaya çalışıyorsun? Bir tane mermi sıkmadın la. Botsun diyorsun Allah aşkına. Ne yapacaksın? TDM'de bana tava atınca şey mi yapacaksın?
Sen botsun ya.
TikTok'ta kapak fotoğrafı falan mı yapacaksın?
He, he yaparım. Sen botsun çünkü.
Ya ben botum tamam.
Bana bir mermi sıkamadın.
Mermi sıkamadım. Tamam ben oda kurayım, vs yapalım mı? Gelir misin VS'ye?
Tamam gel gel.
Tamam. Tamam ben odayı kuruyorum, bir gel VS'ye. Tamam Allah aşkına. Ben botum tamam, ben botum.
Tamam.
O tavaları göstereceğim ben sana, hadi gel.
Tamam botsun sen.
Tamam. Çocuğa bak ya. Arkadaşlar bu insanlar var ya, böyle TDM'de çektiği zaman, böyle TDM'de beni yakaladığı zaman ne bileyim böyle tava mava atacak, kısa kesit alacak, Rohan'a tava attım falan filan diye TikTok'ta falan kendi kendine prim kasacak. Ben ne yapmak istediklerini biliyorum. Çünkü çocuk bir tane mermi sıkmadı. Bir tane mermi sıkmadı. Habire tavayla konteynerin arkasına geçmiş, beni bekliyor. Uzaktan gelirken tava atıyor. Adamlar bunu soruyor, daha hala bana tava atacağım diye uğraşıyor. Bayağı sinirlerim bozdu. Umarım keyifli maç geçer. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar var aranızda. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar bir kanalımıza katılmasını istiyorum arkadaşlar. Kanala ücretsiz bir şekilde abone olursa memnun olurum. Bir de bu videoya like atarsanız umarım şöyle bir 5000 like'ı hak ederiz. Çocuk gerçekten çok sinirlerimi bozdu. Bana ne diyor? Karşında mermi sıkamayacağım diyor.
The blue team has scored for the first time!
Bir oyuna bir fokuslanalım. Ya valla bu insanları tokatlaya tokatlaya bir hal oldum arkadaşlar ya. Geliyor.
No mercy!
Botum değil mi? Mermi sıkamadım değil mi?
Cover me!
Gel gel.
Dead!
Botum bot. Ya. Önceden yediğin hurmalar sonradan böyle hırmalar.
Spree for the blue team! Expired!
Elimden geldiği kadar skor vermemeye çalışacağım. Siz de like atacaksınız. Abone olmayan arkadaşlar varsa abone olacak. Biliyorum yani. Bu videonun hatırına.
Cover me! Clear!
<laughs> Helal canım bir. Geleceğim mi? Gelme lan. Dur lan dur. Manyağa bak geliyor lan. <laughs> Vermemeye çalışacağım skor. Heh.
Enemy down!
Çünkü yeleğim yok arkadaşlar. 8-0 şu anda. <laughs> Ya var ya. Çünkü çocukla hiç fightlaşmadık orada. Habire bana tava atmaya çalıştı. Heh. Bir kere ölmem iyi oldu. Kalsın yeleğimi bir yeniletirim. Botlum bot. Rohan botsun sen bot. Ya.
Sen botsun bot.
Sesim geliyor mu?
Botsun oğlum. Geliyor sen botsun oğlum. Hile açmışsın.
Oğlum 8-2 la 8-2 maç 8-2. He? Ben mi botum?
Hile açmışsın oğlum sen hile.
Geç geç hadi geç.
He hile açmışsın.
Yakın mesafeli sen güzel oynuyorsun.
Bot Rohan.
Gel.
Yürü lobi. Yürü lobi.
Gel gel.
Nasıl ölmedi la? Bot
Evet daha.
Ya ya ya.
la bu.
Botla bu diyor la daha. Gel bakalım.
Cover me! Clear!
La sıkmadı bot oğlu bot. Allah'ın botu.
Ya bot. Babama da bot dediler. Babam PUBG oynamıyor ki. Ya oğlum ölmesi lazım. 114 lan. Ölmesi lazım. SS'i var.
No mercy!
Tamam yeter artık bu kadar sana avans. Vallahi 5 tane avans yeter. Yeter artık.
Cover me! Reloading!
Gel gel.
Eşya canı bir. Ahmet bakma.
Yürü bot bot ora.
Bot Orhan mı dedi orada?
Cover me!
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bak bak.
Yürü. Taktakla adam seni.
<laughs>
Bakın hele.
Orhan. Orhan.
Ya evet. Ya bir sesini kapatsam mı ne yapsam? Psikolojik baskı yapıyor bana bu çocuk.
I need a weapon.
Lan bana ulan.
Ya abicim bir saniye bir saniye.
Bot Orhan.
Bunun bir sesini bir kapatayım. Bir saniye ya. Psikolojik baskı yapıyor. Konsantre olamıyorum ya.
Target down!
Biz dur bir sinerji.
Kill!
Oyuna fokuslanamadım ya. Bak görüyor musun arkadaşlar? Şimdi bir açayım.
Nice shot!
Gel gel. Hile açtım. Tümünü de açayım bir. Tekrardan.
Bot var.
Yürü.
Ya arkadaki bir tane de belediye var ya. <laughs> Yanında o da bot Rohan diye bağırıyor. Abi biz demek ki milleti iyi koymuşuz ki millete dert olmuşuz. Bak bak bekleyişe bak.
I need a weapon.
İkinci silahım da yok. İkinci silahım da yok. 5 mermi kalmıştı.
Yürü.
Arkadaşlar 3 dakika var. Ben tamamen kapatıyorum sesleri. Şuna bir şey yapayım. Bak. Canı yok.
Target down!
Gel.
No mercy!
Ben bot Rohan.
Reloading!
Ya tümünü açınca valla böyle sinirlerim cortluyor arkadaşlar.
Kill!
Bak gördünüz mü? Oyuna fokuslandığım zaman ağzını burnunu yamulturum. 8-1'dik, açtım tümünü bir konuşayım dedim.
No mercy!
Hadi. Bak. Şimdi tümünü açsam açayım lan, dayanamıyorum anasını. Meraktan çatlıyorum, ne konuşuyorum.
Sen hile açmışsın, hile hile.
Ya geç, ne hilesi ya, manyağa bak.
Yoksa beni yenemezsin.
Geç ya.
Hile açmışsın sen, hile.
Geç geç geç, tamam hileyim geç.
Sen hile açmışsın.
Tamam hileyim hileyim geç. Hadi geç.
Killing spree for the blue team!
Hayır hileyim geç.
Hilesin oğlum sen. Bak kafa hilesi.
Kafa hilesi. Kafa hilesi açmış ya.
The blue team is in the
Kafa ile açtım.
Kafalı uçtu ölmedi bot.
Ya. Kafa ile açtım sana.
clear!
Ya. Arkadaşlar like atıp yorum yazan, destek veren herkesin Allah razı olsun. Valla bakın kimlerle uğraşıyoruz yani. Emeğe saygı, en azından
Expired!
bir emeğe saygı yani, değil mi? Ücretsiz şekilde like'larınızı attınız. Ücretsiz şekilde abone olmayan arkadaşlar varsa abone olsun ki sayımızı bilelim arkadaşlar. Bunlara karşı bir tokat daha vuralım yani.
No mercy!
Ya.
Cover me!
3 oyundur kassız vuruyorum ben bunu.
Reloading!
Onun da canı benimki gibi. 110.
Yürü yürü taktakla aldım seni oğlum.
<laughs>
Kill!
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Cover me!
Ya gördünüz değil mi arkadaşlar?
No mercy!
Ne oldu lan?
Hile hile hile.
Hile hile. Hileyim anasını satayım ya. Hemen hile.
Enemy down!
Allah'ım. Hile bu hile.
Ya. <laughs> Böyle insanlarla uğraşıyoruz arkadaşlar. Yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Şimdi odasına gittiğim zaman da diyecek ki botsun, hilesin, hile açmasan beni yenemezsin. Şöyle böyle.
Kafa hilesi açmışsın.
Kafa hilesi mi o nasıl oluyormuş la? Ha, HS vurma mı?
Yo kafa hilesi.
Kafa hilesi. Valla kafa hilesi bilmiyorum. Kafa hilesi mi hilesi mi değil de bizde doğuştan var o yetenek. Direkt kafaya vuruyoruz.
Ben de bileyim onu. O kafa hilesini.
Aynen.
Adama sıktırmıyor, adam direkt gülüyor.
Valla siz yaparsınız. Hileye yatkın olan sensin herhalde. Bende hile falan yok.
Yo ben hile olsam ben seni şimdi sıfırda bırakmıştım.
Ya üf. Bir daha öyle, tamam, bir daha öyle yiyemeyeceğin şeyin altına yatma demişler değil mi?
Ama biz emekle yapıyoruz.
Bir laf var. Tamam mı? Bir daha öyle herkese dikilme, tamam mı? Alırlar böyle tavayı, çevirirler bir tarafına sokarlar yani.
Göreceğiz.
Ya hadi kendine iyi bak hadi. Allah'a emanetsin. Hayatta başarılar dilerim. Allah sana akıl fikir versin. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup ücretsiz bir şekilde like atmayı unutmayın. Kimlerle uğraşıyoruz görüyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.